Merhaba arkadaşlar, Python programlama serisine listeler ile devam edeceğiz. Önce listelerin temel özelliklerini, listeleri gösterdim. Atamaların nasıl olacağını öğrendik. Artık parçalama ve indekslerine bakacağız. Dilerseniz bakalım, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkadaşlar geçen dersimizde bunları yapmıştık. Şimdi bunları bir silelim. Listeleri bu şekilde atamalar yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi bir liste oluşturalım. Liste diyelim. Eşittir. Listelerimiz şöyle olsun. 10, virgül, 20, virgül, 30, virgül, 40, virgül, 50. Bu şekilde bir liste oluşturduk. Listemizin tipine bakıyoruz yine. Bakın liste olduğunu gördük ve bunun sayısına bakalım. Kaç elemanmış? 5 elemanlı bir liste. Yani aslında 1, 2, 3, 4, 5. 5 elemanlı. Peki indeks nedir arkadaşlar? İndeks sıfırdan başlar. 0, 1, 2, 3, 4. Diğer dersimizde de göstermiştim. Liste 5 elemanlıydı. Eksi 1 dersem ne yapıyordu arkadaşlar? İndeksini veriyordu. Son indeksini veriyordu. Yani 4 indeksli bir liste diyebiliriz. Peki bu sondakini silersek ne olur? 4 elemanlı olur. Çünkü indeksler sıfırdan başlıyordu. Dilerseniz arkadaşlar şöyle yapalım. İlk indeksine bakalım listenin. Liste köşeli parantez sıfırla başlıyoruz. Bakın ilk indeksi ne oldu? 10 oldu. Üçüncü indeksi mesela 40 değil mi? Bakalım 3 yazalım. Bakın 40 olarak geldi. Peki son indeksi ne arkadaşlar? Buraya eksi 1 yazarsak son indeksini görmüş oluruz. Bu son indeksi anlamına geliyor. Veya son indeksini almak için yine len derim, liste derim ve eksi 1 derim. Bak gördüğünüz gibi bu da son elemanını alıyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Parçalama işlemlerine devam edelim. Şuradan ne yapıyorduk arkadaşlar? Stringlerde görmüştük bunu. Liste diyorum. Şöyle yapıyorum. Yine köşeli parantez diyorum. İkinci elemandan başla. Bakın 0, 1, 2. İkinci eleman neresi? 30. 30'dan başla. İkinci elemandan başla. Kaçıncı elemana kadar olsun? 3 ikinci elemandan başladı. Yani 3 ikinci indeksten başladı ve dördüncü indeks 5. indekse kadar gel diyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ikinci indeksten başlayacak. Bakın 0, 1, 2. İkinci indeksten başladı. 3 4 değil mi? 4. Yani 0, 1, 2, 3, 4. Bakın buraya kadar alacak arkadaşlar. Yani 30, 40, 50. Aynı stringlerde gösterdiğim gibi arkadaşlar. Ne yaptı? İkinci elemandan dördüncü elemana kadar aldı. Beşinci elemanı almadı arkadaşlar. Atlama değeri olarak da ne verdi otomatikmen? 1 verdi. Biz yazmazsak ne yapıyordu? Atlamayı 1 veriyordu. Eğer atlama işaretini 2 verirsek ne olacak bu sefer? 40'a almayacak. 2 atlayarak devam edecek ve 30, 50 şeklinde gösterecek. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu sefer şöyle yapalım. Liste diyelim. Başlangıç elemanını verelim ve sona kadar gitsin. Bu sona kadar al demek. Yani baştan ikinci eleman 0, 1, 2, 30'dan başla sonuna kadar git demek. Bakın 30, 40, 50. Buraya farklı değerler de atarsak mesela 70, 90. Bakın atamayı gerçekleştirdik. Bunu çalıştırdım, bunu çalıştırdım. Gördüğünüz gibi baştan ikinci indeksten başla, yani 0, 1, 2, 30'dan başla sona kadar git dedik arkadaşlar. Bunu birden başlarsak ne olacak? Bu sefer birinci indeksten başlayacak. Yani 20'den başlayacak ve gördüğünüz gibi sona kadar gidecek. Şimdi arkadaşlar bu sefer baştan başlayalım, sonu verelim. Liste diyelim. Baştan başlayalım ve sonuncu indeksi verelim. Sonuncu indeks de 0, 1, 2, 3, 4, 5, 5. yere kadar gelsin arkadaşlar. Bir fazlasını veriyoruz. Son eleman almadığı için 70'e kadar yazdırsın. O zaman 5 değil 6 vereceğiz. Tekrar sayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 5. eleman. Dolayısıyla 6 verirsek 5. elemana kadar ne yapacak? Gelecek arkadaşlar. Shift Enter diyorum. Bakın 70'e kadar geldi. Bunu da yaptık. Şimdi ters çevirme işini nasıl yapabiliriz? Listeyi ters çevirme. Bu da şu şekildeydi. Liste diyoruz ve iki nokta üst üste, iki nokta üst üste baştan sona kadar -1 olarak git. Yani bu ne demek arkadaşlar? Listeyi ters çevir manasına geliyor. Bakalım, Shift Enter diyoruz. Bu sefer ne yaptı? 90, 70, 50, 40, 30, 20 ve 10 şeklinde bize ekrana bastı. Tabi bu normal şartlarda bu şekilde çalışmaz arkadaşlar. Geçenlerde bana iki önceki dersin altına, videonun altına yorum yapmışlar. Jupyter'de çoğu kod çalışıyor ama diğer IDE'lerde çalışmamasına rağmen bunu Jupyter'de değil de başka bir yerde yapabilir miyiz? Aslında şöyle, Jupyter'de kendine özgü çalışan bazı şeyler var. Ben de onu gösteriyorum. Mesela bu şekilde normalde çalışmaz. Biz bunları ne demiştik baştan? Normalde print fonksiyonuyla bunlar çalışır. Print olmadan çalışmaz. Ekrana çıktı vermez. Ekrana çıktı vermesi Jupyter'le alakalı demiştim. Normalde bunu Print deyip arkadaşlar liste halinde yaparsam bu şekilde daha, bakın bu şekilde çalışması lazım. Normalde bu şekilde çalışması, bakın şuradaki gibi çalışması bu Jupyter'in özelliği. Halbuki biz bunu normal diğer IDE'lerde print diyerek çalıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde print şeklinde çalışıyor. Bu şekilde. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Bu dersimiz bitsin. Bir de bir önceki derste göstermeyi unuttuğum bir şeyi göstereyim. Mesela parçalama işaretlerini yaparken biz demiştik ki split komutuyla istediğimiz özel karakterle bunu parçalayabiliriz demiştik ve göstermiştik. Bir değişkene mesela y olsun, içine işte diyelim ki Ünsal Durmuş atadık. Ve biz bunu parçalamak istiyoruz. Nasıl parçalayacağız arkadaşlar? Bunu parçalamanın yolu, yani değişkeni nasıl parçalayacağız? List diyerek parçalayacağız arkadaşlar. Şöyle diyelim, bu sefer x diye bir değişken atayalım. Normalde Jupyter'e özel şöyle bir çalışma alanı yapabiliriz. Ne diyebiliriz? List diyebiliriz. Ve y deriz. Y'yi listelere parçalar. Bakın arkadaşlar. Ama biz bunu bir değişkene atarsak daha doğru olur. Mesela parçala deriz. Parçala eşittir list y deriz arkadaşlar. Shift Enter'a bastığımızda bakın parçala değişkeni çalıştı. Şimdi parçalayı ekrana çıkartalım. Print diyelim. Print diyelim. Parçala diyelim. Bu değişkeni ekrana çıkarttığımızda ne oldu arkadaşlar? Bakın her bir karakteri boşluk dahil, boşluk da bir karakter olduğu için her bir karakteri ne yaptı? Bir listeye aldı. Mesela parçala listesini, hatta tipine bakalım parçalarının. Shift Enter diyorum. Bakın liste olduğunu gösterdi. Bakın parçala listesinin 0. indeksine bakalım. Bakın Ü. Parçalanın mesela 5. indeksine bakalım arkadaşlar. Boşluk. 6. indeksine bakalım. D çıkacak. Pardon, D yazdık. 6. indeksine bakacaktık. 6. indeksine bakıyoruz. D işareti karakteri çıktı. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde metotlarda parçalamayla, pardon, listelerde metotları görerek devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.